Çocuklarla ilgili çalışmalar yapmaya başladık. Ee, orada da e, Dedemle Bir Gün Eğitim Seti diye bir set hazırladık. elli hikayeden oluşan fakat şu anda henüz beşini neşrettiğimiz e, bir hikaye seti hazırladık. Burada da e, önemli olan şu benim için, e, günümüzde sahte kahramanları bize dikte etmeye çalışıyorlar. O men, bu men e, gibi e, böyle isimler ortaya koyarak belki çizgi film figürleriyle bir e, sahte kahraman oluşturmaya çalışıyorlar. Biz de burada e, bir dedeyle bir torunu ortaya koyduk. E, iki nesil arasındaki o bağı kopartmamak adına. Dedemizin ismi e, Yusuf, böyle gün görmüş, geçirmiş, e, ondan sonra e, ibadet ehli, sözü dinlenir e, bir dede. E, Emin de e, henüz daha tam büyümemiş ama büyümüş, küçülmüş, dedesinin laflarının altında kalmak istemeyen, e, akıllı, e, duyduğunu anında uygulayabilen e, cingöz bir çocuk. Bunların birbirlerine karşı e, hikayelerini tiyatro şeklinde ele aldık. Beş ana konuyu burada değerlendirdik ilk önce. Önce şerefin parayla pulla kazanılmayacağı, e, ikincisi Elif misalinde namaz, üçüncü kitabımızda saf saf diyerek saflık, temizlik, hayata dair berraklığı ele aldık. Dördüncüsü aman söylemeyin dostlarda benlik duygusu çok önemli geliyor bana. Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım, ben her şeyim demek. Ve beşincisinde de nefsim diyerek nefsle bir mücadele. Bu da bizim e, ilkokul birinci sınıf ve e, anaokulu, okumayı öğrenen anaokulu çocuklar için hazırlamış olduğumuz bir çalışma ki bu gerçekten çok rağbet gördü, çok hoşuna gitti. Gittiğimiz her fuarda çok ilgi görüyor. Hatta bunun Arapçaya çevirdik. İnşallah önümüzdeki günlerde neşredilecek. E, otuz tane Arap ülkesinden e, bu konuda şey geldi, e, talep geldi. otuz tane Arap ülkesine e, inşallah bu kitabımızı ulaştıracağız. Aynı zamanda geçen sene Almanya'daki, Almanya'daki projelerimde e, bunun e, çok hoş olduğunu, Almanca'ya çevirmesi gerektiğini söylediler. Ve Almanca'ya çevirdik. Şu anda Avrupa'nın birçok yerinde inşallah çalışmalarımız devam ediyor. E, Almanca olarak neşrettik. E, inşallah Almanya'da da okunuyor bu kitaplarımız.